Ne oluyor lan? Ah be Yaren abla. Hanginiz kurbanlık anlamadım vallahi. Sen ne tatlı şeysin lan öyle. Ha? He, hayatın eline düşmen şanssızlık tabii. Yazık ya. Dayı mükemmel koktu, mükemmel.
Sabredeceksin koçum. Dört dakika otuz saniye sonra hazır. Vay yavrum vay, şuna bak. Nar bu be, nar.
Hey maşallah.
Dikkat dikkat. Dikkat dikkat. Ay senin dikkatine lan.
Mahallemizde bir adet adaklı koç kaybolmuştur. Görenlerin veya bulanların mahallemiz muhtarlığına müracaatları rica olunur. Tekrar ediyorum. Bir adet adaklı kurban kaybolmuştur.
Güm güm.
Et misin be maşallah, şuna bak şuna.
Koçum be, bunu var ya böyle üstüne üstüne gideceksin, böyle güzel et olacak işte.
Bak çocuk açlıktan ateşe atacak kendini neredeyse. kırk yılın başı et pişince ateşe bile atlıyor olan, yazık günah be.
Atlarım yemin ediyorum.
Kim çaldı lan bu koçu? Görürsem geberteceğim vallahi.
Abi buralar mis gibi et kokuyor ya.
Oğlum sen de sabahtan beri et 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 et. Karnın mı aç senin?
Ya ne alakası var abi? Abi bu mahalleye et kırk yılda bir gelir. Baksana şuraya, bunlar toplanmış cümbür cemaat mangal partisi yapıyorlar. Sence bu normal bir şey mi?
Haklısın lan harbiden.
Ayrıca burası kimin sokağı? Osman'ın sokağı.
Baştan söylesene lan şunu. Sabahtan beri sosyal sorumluluk projesi gibi vır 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 anlatıyorum.
Oo Hayati, ne haber ya?
Afiyet olsun.
Koç yumurtası yengen yaptı var ya, culluk.
İyi geliyor mu prostata?
Sen ne diyorsun ya? Ha ha? Sen de ısır, bir yerlerin şişmesin.
Şişireceğim şimdi bir yerini bileyim.
Oh! Oh! Afiyet olsun. Maşallah, maşallah.
Tamam mıyız millet?
Şunlar da pişsin tamam.
Yemedin değil mi lan?
Yok ağzımı bile sürmedim dayı.
Ha, aferin.
Aha yakaladım. Aha yakaladım lan seni. Suçüstü yaptım lan Osman. He? Ne lan bu?
Ne oluyor oğlum? Yolunu mu şaşırdın hırbo?
Ulan bir et hırsızlığın kalmıştı değil mi? Bir et hırsızlığı. Püh sana be.
Hayati. Akşam akşam öptürme kendini, yürü git.
Ne oluyor ya? Nereden çıktı bu ya?
Bir şey yok ya. Bu belasını arıyormuş da. Ben şimdi göstereceğim ona belasını, az kaldı.
Nereden çıktı bu etler? He? Koçu çaldın değil mi?
Ne diyorsun lan sen?
Yaren'e nişan için aldığım koçu.
Osman tamam ablam. Aman aman Osman. Osman.
Hayati bu şişeyi elime niye aldım tahmin et. Ha? Niye aldım sence ben bu şişeyi elime?
Osman, bunları unutmuşsun bizim orada. Hayrola, bir mevzu mu var?
Yok hocam, bu haysiyetsiz, iftiracı, şerefsiz.
Tamam Osman, tamam.
Koçumu çaldın diye iftira atıyor hocam ya.
Yürü be koçum be. Ya Hayati, ya Allah aşkına al şunu ya. Ya kafa atıyor oğlum bu ya. Vallahi bir daha bir daha kovalamam ben bunu ha. Adam gibi bağla şunu ya.
Kızımın ameliyatı vardı. Adakta bulunmuştum. Hayırlısıyla atlatsın kurban keseceğim diye. Allah razı olsun. Osman geldi halletti.
Geçmiş olsun hocam, saygılar.
Yürü. Geldi pis pis ayaklarıyla betimizi bereketimizi kaçıracak. Kaybol.
Abi gidek mi?
Kul hakkının vebali ağırdır Hayati. Dikkat etmek lazım.
İyi akşamlar hocam, saygılar.
Helal etmiyorum lan. Helal etmiyorum. Bütün ne kadar hakkım varsa haram, zıkkım, hatta zıkkımın dibi olsun be.
Yürü anca gidersin.
Hayvana eziyet ettiler.
Buyur gel hocam.